Türkiye'deki polis memurları için büyük haber, E G M promosyon ihale sonuçları bugün açıklandı. Ben de bu sonuçları hızlıca özetleyeceğim. Önce zamanlama. İhale bugün sonuçlandı. Resmi duyuru canlı yayından hemen sonra yapıldı. Neler kararlaştırıldı? Kazanan banka, memur başına promosyon miktarı, sözleşme süresi, ödeme takvimi, erken ayrılma kuralları. En önemli beş şey bunlar. Miktar, kişi başına promosyon. Bu genelde sözleşme süresine bağlı tek seferlik ödeme. Peşin alacağınız T L miktarı. Şube müdürleri, idari personel veya farklı birimler için ek ödemeler. Süre, sözleşme yılları toplam değeri belirler. Daha uzun süre, genelde daha yüksek toplam promosyon. Ödeme takvimi, genelde tek seferlik transfer. Tam ödeme tarihini teyit edin. Taksitli ise kilometre taşlarını not alın. Erken ayrılma. Yer değişirse, emekli olursa veya ayrılırsanız cezalar olabilir. Orantılı maddeyi arayın. Kullanılmayan kısmın iadesi. Ekstralar, ücretsiz hesaplar, daha yüksek A T M limitleri, kredi kartı aidat muafiyetleri, daha iyi kredi oranları, bonus puanlar. Bu avantajlar sözleşme boyunca tasarruf sağlar. Doğrulama, E G M duyurusunu kontrol edin. İl müdürlüğünüzün genelgesini kontrol edin. Kazanan bankanın adı, memur başına T L miktarı, sözleşme yılları, ödeme tarihi, sendikanızla veya derneğinizle karşılaştırın. Hızlı kontrol listesi, alın ekran görüntüsünü, banka adı ve şubesi, memur başına toplam promosyon, sözleşme süresi yıl, tam ödeme tarihi ve tek seferlik mi taksitli mi, erken ayrılma orantılı şartları, ek faydalar, ücretler, limitler, oranlar. En önemli iki rakam, promosyon miktarı ve ödeme tarihi. İpucu, başka bankada kredi veya kredi kartınız varsa transfer yardımı veya ücret muafiyetleri sorun. Bunu yazılı alın. Resmi kaynak linkini ve güncel rakamları açıklamaya sabitleyeceğim. Şehir veya birim sorunuz varsa yorumlara yazın. Tebrikler. Miktarı doğrulayın, ödeme tarihini not alın, şartların kopyasını saklayın. Bu sizin paranız, güvenceye alın. İzlediğiniz için teşekkürler. Güvende kalın. Bir sonraki hızlı değerlendirmede görüşürüz.